Yola düştük normalde. Geri dönecektik eve. Şirince diye levha gördük. Şirince'ye gidelim dedik. Şirince'ye gidiyoruz. Yani denizden yaklaşık 500 metre yükseldik. Saçma sapan bir yol var. 9 dolambaç gibi. Hızlanamıyoruz da. Kaç kaldı? 3, 2 mi kaldı?
1.7 kaldı.
Bu herhalde bu şeyin kopmayacağı yer.
Karavancılar var ileride sanki. Bak Abdurrahman ileride karavancılar var.
Heh. Aynen, karavan park var muhtemelen ileride. Bilgi Konağı. Kiliseye gider. Kilise.
Çok değişik bir kilise. İlk defa böyle.
Bunlar ne kadar acaba?
Hı?
Ne kadar acaba jantlar var?
Güzelmiş.
Kaynak suyunu belli gördün mü? Zeytinyağı gibi.
Ne haber doğum günü çocuğu? Hı hı.
Bana bir şey almadınız değildi.
Sana niye bir şey alalım ki?
Ben matkuşka
Amcanı gezdirmeye getirdim ya işte.
Matkuşka bebek istiyorum.
Matkuşkan var senin.
Yok.
Şu köyde bir sürü kilise var. Kolay gelsin. Gel Bigo. Bigi. Şuraya bakalım.
Beşiktaş biraz.
Ne?
Ha? Doğru mu?
Para atmışlar hep içine.
Evet biliyorum. Ben de atmak istiyorum.
Ne?
Ben de para atmak istiyorum.
Hayır.
Para atacağım.
Bilge bak buraya. Buraya bak bir. Bilge.
Çıkış da yok oraya.
Niye ya niye? Suç bende sizi gezdiriyor. Burada mum yakıyorlar. Bilge de mumu söndürmek istiyor.
İzmir.
Birden tenhalaştı her yer.
Evet. Burada nedense kimse yok.
Ama doğa olarak gerçekten güzel. Köy yani. Hoş.
Ama bak şurada bir şey var.
Böyle indiğimizde direkt gidiyor demedi mi adam?
Ha, sonuna geldik. Şimdi geri döneceğiz.
Hadi önden gidelim.
Buradan mı yapmak istiyordun?
Dere var ama su yok.
Ama burası...
<laughs>
Oraya
Ha, bunlar da kurumuş. Allah'tan yangınlar buraya gelmemiş.
Hele ki Şirince gibi dağ başında bir yere.
Gel. Burada yürümek zor ama ya.
Ya bence çok kolay, çok eğlenceli.
Çok taşlı taşlı ya.
Nereye çıkmak istiyor?
Ne korku.
Ya!
Ben Bilge'nin eline tuttum.
Sen yürüyebiliyorsun.
Neye kızdı ki o bize ya? Bunda kahveci.
Ablası ne güzelmiş.
Hadi biz bunu bilmiyoruz. Tadını bilmeye çalışalım ikimiz.
Tatlı ama ekşi de. Üzüm olabilir mi?
Olmaz. Üzüm daha tatlı değildi.
Utandım şu an. Peki ya böğürtlen?
<laughs> Sen diyor.
Kıpkırmızı olmuş hani.
Sen değil bu utansın.
Böğürtlen tatlı değildi.
Kemal Metin.
Evet, böğürtlen.
Tadı
İyi oldu mu biraz? Korkuttun beni.
Bilge.
Burada gol oldu.
Ne güzel olur biliyor musun?
Hello.
Meybuzu. Ha.
İyi bebeğim.
E bizde var ya.
Güzel ya.
Biraz, biraz.
Var.
Biraz, biraz.
Güle güle.
Çevirin.
Hadi tamam, bırak onları hadi. <laughs> Hayır. <laughs> Hadi gidelim.
Şimdi Şirince'den geri dönüyoruz. Nasıl bir yol ya? Ama oradan başka bir yol daha geliyordu. Acaba o yol nasıl? 17.45 5 Temmuz 2025. Yarın yani 6 Temmuz 2025 itibariyle yola çıkacağız. O yüzden yolluk almaya geldik. Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor? Niye? Neye bölüşemediniz?
Hediye ne aldın?
Hediye hediye yok kızım. Doğum günü amcana getirdim işte hediye.
Denize gittik ya.
Şirince'ye götürdüm ben seni ya. Kaçıp kaçıp geliyor. Efes'e getirdim. Japonya'dan geliyorlar.